Sayın kursiyerler, doksan dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bu bölümde phrasal verbs yani edatlı fiiller konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, edatlı fiil derken İngilizce'de e, özellikle konuşma dilinde çok sık karşımıza çıkan e, sit, stand, get, take, go gibi basit fiillerin fiillerden sonra up, on, off gibi basit edatlar getirilerek arkadaşlar yeni fiiller üretiliyor. Ki biz bunlara e, phrasal verb diyoruz. Yani basit fiil artı basit edat. Bu edatlar bir tane olabileceği gibi arkadaşlar iki tane de arka arkaya olabilir. Şimdi bu oluşturulan edatlı fiillerin arkadaşlar anlamını çoğunlukla tahmin etmek mümkündür. Resimlere bakalım isterseniz. Sit, oturmak demekti biliyorsunuz. Down, aşağıya demek. Sit down, oturmak. Stand, ayakta durmak. Up, ayağa kalkmak. Lie down, lie uzanmak, yere uzanmak. Fall over, yere düşmek. Evet, bunların anlamını e, tahmin etmek arkadaşlar bazı phrasal verb'lerin oldukça kolay. Şimdi farklı anlam kazanan fiillerimiz bizim için önemli. Çünkü bunlar kafa karıştırıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Give something up. Bir şeyi bırakmak demek arkadaşlar. Bırakmak. He had to give up football. O futbolu bırakmak zorunda kaldı. Evet, o futbolu bırakmak zorunda kaldı. Look something up. Bir şeyi aramak. Sözlükte, internette veya kitapta bir kelimenin anlamını aramak genellikle. I had to look up the meaning. Kelimenin anlamını aramak zorundaydım. Çünkü bilmiyordum. Take off, bunu daha önce gördük. Uçağın havalanması demek arkadaşlar. Take off. The plane couldn't take off. Uçak havalanamadı. Grow up. Grow up büyümek demek arkadaşlar. Büyümek.
Grow yetiştirmek demekti biliyorsunuz. Grow tek başına arkadaşlar yetiştirmek demek. Grow vegetables gibi sebze meyve yetiştirmek. Ama burada grow up var. Grow up büyümek demek arkadaşlar. When Ben grows up, he wants to be a doctor. Ben büyüdüğünde büyüdüğünde doktor olmak istiyor. Find something out. Bir şeyi öğrenmek. I must find out the times of the trains to Southampton. Southampton'a giden trenlerin kalkış zamanlarını öğrenmem lazım. Öğrenmeliyim. Find out, öğrenmek. Go out, bunu tahmin edebilirsiniz. Çok geçti. Dışarı çıkmak demek arkadaşlar. Let's go out this evening. Haydi bu akşam dışarı çıkalım. Yani sinemaya gidelim, kulübe gidelim vesaire anlamında. Evet, şimdi alıştırmamız var. Bu alıştırmamızda diyor ki doğru edatların, ki biz bunlara particle diyoruz, bunların altını çizin diyor. I would like to, evet, lie uzanmak demek, for a minute, bir dakika uzanmak istiyorum. Lie down. Can we find out diyeceğiz. Find out öğrenmek. How much it costs. Fiyatının ne olduğunu öğrenebilir miyiz? Find out. Where did she, o nerede büyüdü? Grow up. O nerede büyüdü? He fell over, düştü, yere düştü. When he left the house, evden çıktığında yere düştü. Do you want to go out tonight? Bu akşam dışarı çıkmak ister misin? P P wants to go, ha, pardon, give up his job. Give up bırakmak demek. Pepe işini bırakmak istiyor. Look it up in the dictionary. O kelimeye sözlükte bak. Look it up. It dedi burada kelime arkadaşlar. Look it up in the dictionary veya look it up in the uh, on the internet. İnternette ara. Look it up on Google. Google'da ara gibi. The plane couldn't take off. Uçak havalanamadı. Take off.
Evet, şimdi de cümleleri doğru edatla tamamlayacağız. Paola don't, doesn't want to go out this evening. She's tired. Paola bu akşam dışarı çıkmak istemiyor. Çünkü yorgun. I don't know the name of the hotel, but I can find out. Otelin ismini bilmiyorum ama öğrenebilirim. I don't know the name of the hotel, but I can find out. Bilmediğiniz bir şey öğrenmek, find out. Everyone stood up. Herkes ayağa kalktı. When she came into the room. O odaya girdiğinde. Herkes ayağa kalktı. Susanna lives in England now, but she grew up in Spain. Susanna şimdi İngiltere'de yaşıyor ama o İspanya'da büyüdü. She sat down. O masaya oturdu and started eating. Yemek yemeye başladı. She sat down at the table and started eating. The doctor told me to lie down on the bed. Doktor bana yatağa uzanmamı söyledi. Lie down. I told my brother to give up smoking. Erkek kardeşime sigara içmeyi bırakmasını söyledim. Give up, bırakmak. The plane took off. Uçak havalandı. Half an hour late. Yarım saat geç havalandı. Because of the bad weather. Kötü hava yüzünden. She fell over. O yolda, sokakta düştü. But several people helped her. Ama birkaç kişi ona yardım etti. Evet, fell over yere düşmek arkadaşlar. I asked James to look up the meaning of a word for me. James'ten bir kelimenin, benim için bir kelimenin anlamına e, bakmasını istedim. Nerede bakacak? İşte ya sözlüğü açıp bakacak, ya internette arayacak, Google'da arayacak vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bu phrasal verb'lerin nasıl kullanıldığı ile ilgili kurallarımız var. Şimdi konumuz şu. Bazı phrasal verb'lerden sonra hiçbir zaman bir nesne gelmez. Yani tek başına kullanılır arkadaşlar. Bunlar geçişli değildir. İnmek, çıkmak gibi, neye inmek, neye çıkmak diye bir şey olamaz arkadaşlar. İşte şimdi bu phrasal verb'lere bir bakalım. Mesela go up, artmak, yükselmek, çıkmak. Increase demek arkadaşlar, become more demek. Tersi ise bunun go down.
Yukarı çıkmak, aşağıya inmek. Yani artmak, go down azalmak demek arkadaşlar. Örnek, the price of petrol will go up soon. Petrol fiyatı yakında artacak, yükselecek. Go up. Evet, go up'tan sonra herhangi bir isim gelmez arkadaşlar. Carry on, devam etmek. Bir şeye devam etmek derken with something diyoruz. Can we carry on with the exercise? Alıştırmaya devam edebilir miyiz? Dikkat edin arkadaşlar. Can we carry on the exercise demiyor. Can we carry on with the exercise? Go back, geri dönmek. She wants to go back to London. O Londra'ya geri dönmek istiyor. Wake up, uyanmak. I always wake up at seven A M. Her zaman sabah yedide uyanırım. Go away, gitmek. Başından gitmek. Go away, I am working. Başımdan gidin, çalışıyorum diyor birisi. Evet, şimdi arkadaşlar bazı phrasal verb'ler ise kendilerinden sonra muhakkak bir nesne gerektiriyor. Mesela giymek, çıkarmak gibi, neyi girmek, neyi çıkarmak değil mi arkadaşlar? Şimdi burada dikkat edeceğimiz husus şu. Kendisinden sonra object yani bir nesne gerektiren, mesela ayakkabıları çıkarmak, ayakkabıları giymek, paltonu çıkarmak, paltonu giymek değil mi arkadaşlar? Bu phrasal verb'lerdeki bu nesne arkadaşlar e, basit fiille basit fiil edat nesne şeklinde olabiliyorken bu nesnemiz arkadaşlar basit fiille edat arasına da girebilir. Yani iki şekilde karşımıza çıkabilir. Şimdi ne demek istediğimi örneklerle anlatacağım. Take off your jacket. Ceketini, montunu çıkart. Şimdi dikkat. Take your jacket off. Yine aynı anlama geliyor. Burada yaptığımız şey nesneyi yani your jacket'ı take ile off arasına koydum arkadaşlar. Evet, diğer örnek. Could you turn on the light? Işığı açar mısın? Turn on açmak. Could you turn the light on? Işığı açabilir misin? Put on your shoes. Ayakkabılarını giymek. Put your shoes on. Ayakkabılarını giy. Evet. Arkadaşlar, Eğer söz konusu olan e, nesnemiz bir zamir ise, yani it veya them ise, o veya onları, o zaman kesinlikle iki e, fiille edat arasına giriyor arkadaşlar bu zamirler. Bunları phrasal verb'lerden sonra söyleyemem çünkü anlamsız oluyor. Bakın ne demek istiyorum. Take it off diyorum arkadaşlar. Buradaki it cekete karşılık geliyor. Take off it diye bir şey yok. Take it off dememiz gerekiyor. Yine aynı şekilde ayakkabılarını giymek derken eğer ayakkabıları daha önce söylemişsek put them on diyoruz. Put on them diye bir şey yok. Evet, şimdi burada diyor ki altı çizili kelimeyi it'e veya them'e dönüştürün ve doğru yerde kullanın diyor arkadaşlar. Look up the word, kelimeyi ara sözlükte, internette vesaire. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kelime bir tane olduğu için look it up diyoruz. Look up both words. Burada çoğul, her iki kelimeye de bak, ara. Look them up diyoruz. Yani zamirler kesinlikle phrasal verb'ün arasına giriyor. Phrasal verb'ün içinde, ortasında bulunuyor. Bakın şimdi take off your jacket. Your jacket, it bir tane çünkü. Bakın nasıl ifade edeceğim. Take it off. Onu çıkar. Yani ceketini çıkar. Put on this tie. Bu kravatı tak. Put bir tane. Put it on. Onu tak. Onu giy. Turn on the T V. Televizyonu aç. Televizyon bir tane olduğu için turn it on. Put those socks on. O çorapları giy. Put them on. Onları giy. Take off your shoes. Ayakkabılarını çıkart. Take them off. Onları çıkart. Give up chocolate. Çikolatayı bırak. Give it up. Onu bırak. Turn on the lights. Işıkları aç. Turn them on. Onları aç. Yani ışıkları aç. Put your coat on. Paltonu giy. Put it on. Onları, onu giy.
Evet, şimdi diyor ki aşağıda verilen cümleler doğru mu? Correct. Or do they need pronoun it? Yoksa e, it zamirine mi ihtiyaçları var? Varsa nerede? Diyor. Bakalım. Look up in the dictionary diye bir şey olmaz. Look it up in the dictionary. Sözlükte, sözlüğe bak, sözlükte ara. Please sit down. Evet, burada bir nesneye ihtiyaç yok. Doğru. The price will soon go down. Fiyatlar, fiyat yakında inecek. Go down, inmek, azalmak. Correct. Bir şey yok. Çünkü nesne gerektirmiyor. Do you want to go back? Geri dönmek istiyor musun? Evet, burada da bir şeye gerek yok. Correct. Could you turn on please? Evet, turn on açmak, neyi açmak? O yüzden bunu düzelteceğiz. Could you, could you turn it on please? Evet. Işığı, televizyonu, elektrikli bir aleti açabilir misin lütfen? You can take off if you are hot. Evet, take off dersek uçak değilsin. <laughs> Eğer ısındıysan havalanabilirsin diyemeyiz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Paltodan bahsediyoruz. You can take it off. Çıkarabilirsin if you are hot, eğer terlediysen. His salary will go up soon. Onun maaşı yakında artacak. Correct. Go up herhangi bir nesne gerektirmiyor. Do you want to stop or carry on? Evet, durmak mı istiyorsun yoksa devam mı edelim? Bu da doğru. Did you put on? Evet, neyi put on? Neyi giyeceksin? Did you put it on? Onu giydin mi? What time do you usually wake up? Genellikle saat kaçta kalkarsın diyor. Evet, burada nesneye gerek yok. Correct. Evet, şimdi diyor ki arkadaşlar altı çizili kelimeleri eş anlamlı phrasal verb ile değiştirin diyor. The price will decrease soon. Fiyat yakında düşecek. Decrease düşmek, azalmak demek arkadaşlar. Eşittir phrasal verb hali go down. Düşmek, azalmak. I loved Tokyo and I want to return next year. Tokyo'yu çok sevdim ve gelecek yıl geri dönmek istiyorum. Tokyo'ya yani. Return, go back.
When we finish exercise one, we can continue with exercise two. Alıştırma biri bitirince alıştırma ikiye devam edebiliriz. Continue, carry on. Devam etmek. I was busy, so I told them to leave me on my own. Meşguldüm ve onlara beni yalnız bırakmalarını, başımdan gitmelerini söyledim. Go away. Can I remove my coat? Take off. Paltomu çıkarabilir miyim? I think my salary will increase next year. Sanırım maaşım önümüzdeki yıl artacak. Go up. Artmak, azalmak, go down, decrease, increase. I was so tired, I didn't stop sleeping until nine o'clock this morning. O kadar yorgundum ki bu sabah dokuza kadar uyanmadım. Stop sleeping, kalkmak yani uyanmak, wake up. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki ders görüşmek üzere.